Böyle tabii pek güzel görünmüyorumdur ama ne yaparsın? Sağlık bu. Yani sonra saçım yemeğe düşer, içeceğe düşer. Öyle daha çok tiksinirsin benden değil mi?
Estağfurullah.
Gerçi sen benim saçımın açık halini seviyorsun. Öyle demiştin.
Ben mi demiştim?
Hı hı. Ben temizlik yaparken sen istersen başka bir şeyle mi uğraşsan?
Yok. Sen de yorulmasan mı artık?
Olmaz. Olmaz. Yani şöyle karşılıklı iki kahve içebilmemiz için benim buraları hep temizlemem lazım. O fincanları falan hep yıkamam lazım yani.
Boş ver. Temiz zaten onlar. Gülben, hakikaten şöyle bir sakin sakin otursak ya senle.
Hı.
Bir sohbet etsek.
Nerede? O orada mı?
Olur, fark etmez. Nereye istersen sen seç.
Oturamam.
Neden?
Yani kusura bakma ama pis orası. Yani hep toz içinde. O minderler falan kim bilir en son ne zaman yıkandı yani. Tabii sen de haklısın. Kim yıkayacak diyorsun. Çünkü yani bu eve bir kadın lazım. Senin annen ablan falan da mı yok?
Bir abla geliyor temizliğe.
Ha, abla mı? İşte, ha.
Peki, oturma. Ayakta dinler misin beni?
Tabii ki. Tamam. Hadi söyle, ben dinliyorum seni. Dinlerim. Böyle dinlerim. Hadi. Evet.
Kahve bitmiş olabilir diyecektim.
Kahve mi? Tamam bakalım nerede yeri? Söyle. Yeri nerede?
Orada bir yerde.
Şuralarda mı? Aa. Oo. Buralar çok karışık. Karman çorman her yer her yerde. Halbuki şunları şöyle bir kavanoza koysan, üzerlerine böyle son kullanma tarihlerini yazsan temiz temiz çok güzel olur. Esat, bir şey değil mi bu? Baharatlar hep toz içinde, küflenmiş bile olabilir biliyor musun? Yalnız ben o kadınla konuşacağım. Çok ayıp bir şey. İnsan gelir de bunları böyle mi bırakır, niye temizlemiyor diye soracağım yani. Ayıp bir şey. Bu ne yani? Hangi günler geliyor?
Salıları.
Soracağım, konuşacağım. Ha, kahve. Kahveyi buldum. Bu kaç aylık bu?
O yenidir ya.
Çöp. Çok fena bu çöp. Bir şey değil mi? O kapıcıya söyle. Diğerlerini alacak ya zaten, kahve de alsın. Bitmiş bu çöp. Çok fena bu. Daldın gittin. Kahveyi söylesene. Tamam mı diyorum, kahveyi söyle.
Tamam, tamam.
Şeker var mıdır? Vardır inşallah şeker, şekersiz ben. Kim arıyor? Kim arıyor? Han mı arıyor? Han mı o? Hansa sakın burada olduğumu söyleme bak ne olur. Yoksa gelir beni alır, ne olur söyleme.
Yok, yok, yok.
Açma.
Sakin ol ya. Han değil. Kapıcı arıyor.
Kapıcı.
Hı hı.
Ay kusuruma bakma, bir an çok korktum Han sandım.
Yok, yok, tamam. Alo. Hamdi Bey.
Söyle, kahveyi şekeri söyle.
Siz o toz deterjana bir de şeker ilave edin.
Esat bir dinle beni.
Kahve, şeker. Kahveyi de söyle.
Esat.
Küp yalnız. Küp şeker. Küp küp olanlar.
Ha tamam, şeker küp olacak, böyle küp küp var ya, küp, küp şeker.
Mesajını geç gördüm ama çıktık yoldayız. Orada değil mi hala?
Aynen aynen.
Tamam sen şimdi ona hiçbir şey söyleme. Ben gelince halledeceğim. Panik yapmasın.
Ben de öyle düşünmüştüm. Yani o markadan istemiyoruz.
Kahveyi de söylesene şaşkın.
Abi bir de Türk kahvesi. Kolay gelsin.
Bunları hep böyle bırakmış işte bu kadın. Olmaz. Pis. Hep konuşacağım bunları.